Eyvallah, misafirleri var. Eyvallah. Eyvallah. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Hoş gelmişsiniz. Şerefler vermişsiniz. Allah kabul etsin inşallah. Selamünaleyküm. Hoş gelmişsiniz. Şerefler vermişsiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sizlerle beraber olunca daha güzel oluyor böyle şeyler. Rabbim sizi de eksik etmesin.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Buradan herkesin mübarek Ramazan ayını kutlar, tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabi Ramazan ayı birlik beraberlik ayı, Ramazan ayı dayanışma ayı, Ramazan ayı paylaşma ayı. Öncelikle bizler de bu paylaşma ayını burada icra etme adına siz kıymetli hazirunla, misafirlerimizle bir araya gelerek öncelikle burada gerek şehit ve gazi ailelerini, yine bunun yanında öksüz ve yetim aileleri ve yine bunun yanında Malatya'dan, Adıyaman'dan, öncelikle Hatay'dan, Maraş'tan depremzede olan aileleri burada bir araya getirip onlarla burada bu birlik beraberliği pekiştirme adına bir araya gelmiş bulunmaktayız. Tabii bizim gerek deprem gerek sel felaketinde bizi en önemli ayakta tutan unsur bu milletin birlik beraberliğidir. Demek oluyor ki bu toplum, öncelikle bu topraklardaki bu insanlar her zaman için bu dayanışmayla, bu birlik beraberlikle ayakta olmaya devam edecektir. Ben bu duygu ve düşüncelerle bizleri yalnız bırakmayarak burada bu iftar soframıza katıldığınız için ben buradaki tüm hazirunu, tüm misafirlere teşekkür eder, saygılar sunar, hayırlı Ramazanlar diler ve hepinize afiyet olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Bizleri onurlandırıp şereflendirdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ramazan'ın güzelliği burada tabii. İftar sofraları ne kadar kalabalık olursa o kadar bereketli oluyor. Hele de ülkemizin içinden geçtiği önce 6 Şubat depremleri, akabinde hususan Urfa'mızda etkili olan sel felaketinin ardından Rabbim Ramazan'da yere de göğe de elhamdülillah bir sükunet verdi. Yaralarımızı sarma fırsatı verdi bizlere. İnşallah milletimizin her türlü sıkıntısını devlet olarak gidermek için elimizden geleni yaptığımız gibi bundan sonra da her bir ferdini kıyıda, kenarda, köşede kalmış her bir insanımıza ulaşmaya gayret içinde olacağız.
Mübarek Ramazan ayındayız. Mübarek Ramazan ayının hepimize rahmet, bereket ve güzellikler getirmesini, birlik beraberliğimizin daima bu şekilde, güzel şekilde toplantılar halinde geçirmemizi temenni ediyorum.
Bu yemeği düzenleyen belediye başkanımız olsun, kaymakamımız olsun, siz katılımcılarımıza, değerli misafirlerimize de hepinize geldiğinizden dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ve sana güvendik. Senin vermiş olduğun rızıkla orucumuzu açıyoruz. Ya Rabbi.
Allah'a emanet olun.